Herkese merhaba arkadaşlar. Türkçe takıntılı oyunculara hoş geldiniz. Ben Ender.
Ben Emir.
Ben sayıl.
Ha, ortaya doğru koşacağız en bile. Bak az önceki gibi olmasın. Bak çok güzel bir map'i geçirdik hele. Ben bunu çok seviyorum ya.
Arkadaşlar benim Ender bir sus. Arkadaşlar benim sesim videoda çok kötü çıkıyor. O yüzden öyle bir incelteceğim ki yani video izlemeyeceksiniz. O derece. Güzel mi sesim?
Lan sesin kötü bok gibi. Ama güzel sesin neresi kötü ya, mal mısın?
Oğlum ananı satayım koşamadım.
Ben de koşamadım ya.
Demir zırh aldım. Set çıkardım kanka kendime.
Abi koşmuyor laktan. Heh.
Neredesiniz? Herkes toplansın ortaya.
Ben set çıkardım abi kendime.
Arkadaşlar neredesiniz?
Ben tam ortadayım. Chestlerin üstünde duruyorum şu anda.
Kanka geliyorum, bekle dur dalma kanka.
Oo.
Kılıç falan var mı?
Set çıkardım aga.
Bu kim lan? Bigi kim?
İpne benim o, ipne benim.
Abi set çıkardım, neredesiniz? Orta gel orta.
Şuna dalsana.
Bu kimler? Adam.
Şuna da şuna. Ağzı açık olan benim. Lan
Lan adam var.
Benim lan o.
öldür şunu, arkandakini öldür.
O benim lan, ne vuruyorsun?
<laughs> Oğlum bana balta verseydi.
Ha pardon.
Oğlum hiçbir şeyim yok ya.
Oğlum niye neden isimlerinizi değiştirdiniz?
Daha güzel.
De biz değişti, biz değiştiririz.
Şuradaki bebeğe bak.
Oğlum sopam var benim lan, artistiniz kime? Oğlum gebertin şunu artık ya.
Adam ışınlandı.
Karpuzu öldür bari. Bana armor gelsin ya, ne olur.
Tamam abi öldüreceğim bekle. Ben bunun peşini bırakmam.
Sopalayacağım karpuz. Sopayla dalıyorum.
Ben de koşmuyor yalnız, takılıyor bazen.
Aynen öyle ya kötü. O.
Atsana şu kılıcı bana, alayım şunu 2 dakikada.
Bekle. Alacağım. Çok az canı kaldı bebeğin zaten. Bunlar team herhalde ya. Baksana abi. Aha ağzına. Aha aha. Lan kaçıyor.
Yamuk bir vuramadın gitti ya. Al işte dal onu alacağız abi, o kadar kovaladık, pes etmek yok.
Aynen kanka.
Daha koşamayacak zaten, acıkmıştır. Lan neredesin? Ama hızlı koş biraz. İnşaata girdi, hayatının hatasını yaptı.
Aha aha.
Dal alırsın. Al artık. Çıkıp kurtuluyormuş bir de. Ay yazıya bak ya. Abi acı. Bana ver.
Öldü.
Armor'u bana ver. Kılıç falan gelmedi ya. Tüh. Keşke.
Kanka gör, ben set çıkardım lan, çok şans. Dur lan buralarda chest yok. Buralarda chest yok mu?
Yok bir şey.
Bir chest'e bakıp çıkacağım.
Ama bana bir kılıç lazım ya.
Bir chest'e bakıp çıkacağım.
Sayıl gel, ortada mısın hala? Bizim yanımıza gel.
Hayır ben dolaştım tuhaf yerlerde.
Ender buralarda chest vardır Ender. Buralarda chest vardır abi ya.
Chest arıyorum.
Şuralara bakacağım zaten. Bir gelsen yanıma, ben korkuyorum tek başıma.
Ender gel, burada şifreli ipler falan var, bir şeyler var. Gel bak istiyorsan. Ben pek karıştırmayacağım. Bunlar ne oluyor? Adını bilmiyorum.
Oyunda ip mi vardı?
6 FPS alıyorum ya. Nasıl bir oyun? Ama düştüm.
Oha.
6 FPS yuh.
Yemin ederim.
Ben kaç FP? Ben 20 FP. Ben 25.
Ben videodayım. 30 FPS anasını.
YouTube açık ya ondan ya. Dur kapatayım YouTube falan.
60 FPS. Ulan eziksiniz.
Ha vallahi düzeldi ha. Hemen bir anda 25 FPS'ye çıktı.
Kanka onu öldürelim gel.
Oğlum adam vardı, şurada adam var, koşuyorum altı.
Ya benim sesim niye karı gibi çıkıyor videoda ya?
Neyiniz eksik?
Aha chest. Ender gel sana şey ver. Kılıç vereceğim Ender.
Neredesin? Ha geldim.
Gel içeri gel. Adam geldi.
Neyiniz eksik? Eksik olan neyiniz?
Çabuk at. Sağ ol pampa.
O Golden Apple.
Oh neyse gel arkamdan gel, adam buradaydı.
Bir tane demir olsa var ya çok manyak şey. Oğlum benim videoda sesim bok gibi çıkıyor ama neden böyle çıkıyor abi?
Şu an sen çok sessiz konuşuyorsun.
Ben...
Asıl benim videoda sesim bok gibi çıkıyor ya.
Abi seninki güzel çıkıyor da benimki güzel çıkmıyor.
Babayı.
Hem de ben bağıramıyorum.
Bir sayılınki çok güzel çıkıyor anasını.
Aynen abi.
Evet evet.
Haydi. Oğlum yukarı nasıl çıkacağız lan?
Oh az çok armor çıkarttım kendime.
Full deri setim. Iron Man.
İlk ben çıkardım lan.
Pantolonu olan.
Ben ilk chest'ten full şey set çıkardım.
Bende var. Abi nerede buluşuyoruz? Çabuk söyleyin. Ben biraz sağlamlaştım yani.
Ana sakın ölme de, ölmeyi deneme bile.
Ender gel dışarı çık.
Geliyorum.
Gel peşimden gel.
Geldim.
Şurada vardır bir şeyler.
Oğlum koordinat verseniz de bana koordinat. Aa, adam geldi.
Ender sen üste çık, ben burada.
Az siktir. Az siktir adam geldi arkamda. Öleceğim.
Dur, koordinata doğru.
Çabuk.
Ortada mısın?
Ortaya doğru geleceğim herhalde dur. Adam arkamda peşliyor.
Oğlum kaç dalsan alırsın belki.
Ortaya gel biz gelelim.
Alamam lan. Hiç görmedim adam setini bilmiyorum. Uuu demir set. Az siktir. Neredesiniz?
Alırız Ender. Biz alırız abi.
Ben taş kılıç var da götüm yemez dalmıyor. Ortaya geldim, ortaya geldim.
Bizim de var.
Yok gelmedim.
Abi sen
Gel ortaya gidelim abi ya. Çocuk kurtaralım.
bekle abi.
Fabrikadayım ben şu an.
Biz de öyle bir yerdeyiz.
Ender. Aha Ender.
Öleceğim, öldüm.
Gel sana armor vereceğim.
Neredesin?
Yukarı gel. Armor diyorum.
Abi adam beni kovalıyor bırakmadı ya. Canım dolmuyor, açım.
Kılıç vereceğim gel.
Merdivenin oraya gelsene merdivenin. En üstte katta mısın?
Abi ben şu an chest arıyorum. Evet en üst kattayım hadi gel.
Hala geliyor peşimden ya.
Al.
Atacı.
Hadi uzayalım. Adam şey.
Armor veriyordun abi.
Oğlum yanlış söyledim. Sayılın yardımına gidelim ya. Chest var şurada.
Öldüm, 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 öldüm. Yarak beyinler.
İyi bok yedin.
Hayatımı siktiniz.
Bir kere dayansan kendimi keberteceğim. Keberteceğim ben yalnız.
Ben gidiyorum yemek yiyeceğim.
Biz devam edek mi? Sayıl.
Edelim abi, edelim biz. Video çıkar.
Aynen abi, iyi gidiyoruz. Abi beni beklesen hani ben dışarı çıkayım.
Tamam abi çık, bekliyorum.
Of saldım. Adam adam.
Ender nerede?
Adam sen sandım.
Şuralarda vardır bir şeyler. Tuzak falan olmasın mı? Ender bir şey söyleyeceğim. Benim sesim bir editlemede arttırabilir misin?
Ben zaten hepimizin sesini arttırıyorum. Arttırmasam benimki hiç duyulmuyor.
Benimkin biraz daha arttır da benim sesim çok kalın çıkıyor sesim.
Oh öyle özele göre ben ses ayarlayamıyorum.
Şey ayarlarsın
Ne çıktı? Çekil çekil.
Açsam açamadım ki. Rahat mı yapsak, ne yapsak? Oha.
Oo taş kılıç diamond. Ay iron da buldum.
Kaç? Iron ver, iron kılıç yapacağım, ver.
Al.
Şurada da var chest.
Attım iron'ı. Yemek var mı?
Kanka böyle bizim.
Yemek yemek. Yemeğin var mı?
Kanka yemek.
Yemek lazım bana.
Ben de şuradaki chest'ten çıkar belki, gel.
Aa doydum.
Çıktı kanka, gel.
Doydum full ama ver, hiç yemeğim yok yedekte. Diamond'um da var.
Ortaya gitmemiz lazım acilen. Çok acil.
Kafalığına bakayım, senin ihtiyacın var mı bakayım.
Stick var mı abi, stick?
Stick var abi bir tane.
Abi onu bana atsana.
Tam crafting table'ın yanına gidelim atarım.
Okey. Şu şey suyun içine de bak, chest falan olabilir.
Gel gel, buradan bir yere çıkıyor.
Neredesin?
Bir ev var, oradan geldim. Bak gördün beni hatta. Çok karanlık arkadaşlar, özür dilerim.
Şeyi açsana ayarlardan.
Full zaten Brighton. Brightness full abi.
Bir çıkamadık yukarı. Gel kanka şuradan.
Gel gel, merdiven varmış.
Siz hala ölmediniz mi lan?
Ne ölmesi oğlum, diamond'ımız ya var. Bana, şeyin var mı pantolonun?
Var.
Versene abi ya.
İşte kanka ver. Aa adam var, gel. Adam var, kaçıyor.
Gel gel. Alırız.
Bebe.
Babayı bebe.
Oğlum alırız ya, iki kişiyiz. Koşmuyor. Sen sağdan ben soldan. İçeri girmedi değil mi? Ender içeri girdi mi? Aha önüne çıktım. Aha. Ananı seveyim ya.
Abi kaç kaç nereye kadar ya? İnsan bıkmıyor mu hiç? Koş koş.
Aha aha ananı sevdim. Ananı sevdim.
Ölecek.
O 3 diamond kılıç yapacağım. O 3 diamond'ım var. Al biri senin olsun.
İtem versene. İtem ver item.
Demir set oldum, demir set. <laughs> Haha, seni geçtim.
Bana da fazladan demir var mı?
Var 2 tane hem de.
Versene.
Al bir tane çubuğu da al. Al.
Demir item var mı item?
Al al. Bulduğum kadar veririm. Al. Tamam gel, crafting table bulmamız lazım.
Bekle hacı, şurada şeyler yapalım ya.
Seni geberten adamı öldürdük galiba.
Eşya. Hacı gelsin şurada eşya boşaltımı yapalım.
Abi boşaltımı boş ver de. Aa, dur yapak.
Şu altın zırhı bırakayım mı? Altın pantolon, altın zırh.
Bırak ya bırak. Zinciri de bırakıyorum ben.
Tahta kılıç. Taş kılıç lazım. Değil.
Taş kılıcı atma.
Atıyorum. Attım valla. Çakmak taşı var. Olta var. Aa, çubuğu attım.
Yak çakmakla onları.
Çubuğu attım. Çubuğu attım kanka.
Ha gece oluyor. Ortaya gitmemiz lazım acil. Orta nerede hatırlıyor musun?
Oğlum.
Çabuk çabuk gel arkamdan hadi.
Hatırlıyorum da. Dur abi şey çubuğu attım yanlışlıkla.
Hadi la alırız. Hadi. Yalnız çok kişi var. Abi.
Abi çubuğu, ha çubuk. Bekle kanka, şunları da atayım. At hemen, at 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 at. Evet, attıklarım geri geliyor, küfür edeceğim.
Dibinde duruyorsun hala, geri git. Lan geri git. Hadi ya oğlum gece ya, boş ver kalsınlar hadi.
Tamam bekle, çok fazla var abi, ne yapayım? Sana olta vereyim mi?
Tamam hadi at şunu, yak yak.
Tamam.
Allah'ım sen bana akıl ver, hadi yak yak. Hadi gidelim gel. Gel arkamdan gel.
Bekle şimdi.
Ortaya ortaya.
Aa yanıyorum. Öldüm öldüm öldüm. Aa.
Ölmezsin, gel gel gel.
Öldüm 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 öldüm.
Oha nasıl öldün?
Abi canım az ve her videoda böyle oluyor. Her. Çok pis küfür.
<laughs> Abi yalnız iyi bok yedin. İyi bok yedin, beni yalnız bıraktın. Senin amına koyayım. Senin amına koyayım.
Yak sen mal.
Abi resmen koyayım yani. Boku bokuna gittin öldün ya. Resmen boku bokuna öldün ya. Noob musun nesin anasını? Ya kanka öldün kötü oldu ya. Aa, adam da var. Aldım. 44 tane okum var. Sayıl.
Abi sen böyle öldün hacı. İki kişi team var, alırlar seni.
Beni ortaya götürsen ortaya. Beni ortaya götür.
Abi iki tane ikili team var.
Tamam beni ortaya götür, umurumda değil onlar. Orta hangi yolda?
Dur seni bulabilsem bekle. Heh, gel.
Burada crafting var mıydı burada ya?
Bekle, buralarda crafting yok.
17 dakika kala şey başlıyor.
Bekle ben.
Tam 17. 17 dakikaya kadar ortada olmam lazım. Ortada olan var mı şu an hiç?
Abi dümdüz yürü bak. Dümdüz şurada araba var, gördün mü?
Aha.
Dümdüz yürü hacı. Oradan da dümdüz yürü. Bak şurada chest var.
Abi ortaya gidersem coşacağım. Diamond kılıçtı mı o ikili?
Chest var şurada onu.
İkili nasıl?
Ya taş kılıç, deri pantolon falan. Demir zırh.
Diğerleri nasıl?
Onlar da öyle. Abi şey vardı. Chest vardı. Neden almadın?
Abi chest'ine sokayım, sen beni ortaya götür.
Oğlum oradan dümdüz devam et, zaten ortaya çıkarsın arkadaşlar.
Adam yok deme orada, korkutma beni.
Yakınlarda adam var ama kanka. Hem de çok yakında, öyle böyle değil yani. Çok ya, çok kanka ikilinin elinde bir şey diyeceğim.
Şu an doğru mu gidiyorum kanka?
İkilinin elinde ikisinde de demir kılıç var, ben söyleyeyim. Yine de dikkatli ol.
Aa görmedim al. Aa gördü.
Kimle kapışıyorsun oğlum?
Aa da aldım tamam. 5 point mi? Ya yuh ya. Doğru mu gidiyorum?
Point'i ne yapacaksın? Point'i ne yapacaksın?
Ya boş ver sen point'i bir tarafıma sokmayacağım da.
Bekle, dümdüz yürü.
Hani ya?
Bekle. Geri dön. <laughs>
Dur yemek yiyeyim. Abi tamam hadi göster şu yolu ya.
Bekle abi, arıyorum ben de arıyorum. Scam yazsak tutmaz.
Abi acil diamond kılıcı ihtiyacım var.
Şurada şehir gibi yerler var, orada vardır bence.
Abi orta nerede orta? Sen dedin orta burada. Sen chestler dolu diyorum, sen bir beni dinlemiyorsun ya. Şimdi herkes benim gibi olacak.
Sesler doldu.
Doğru mu gidiyorum şu anda ortaya?
Bekle oğlum, ben ortaya arıyorum senin için, sen bana laf sokuyorsun. Aha gördüm. Kanka çok yakınsın, gel gel. Ender.
Şu an doğru mu gidiyorum?
Neredesin? Ağaçlardan göremiyorum. Deminki yerden tam dümdüz gelsen orta.
Şurada crafting table vardı galiba.
Dur sana bakacağım. Hadi geç domain.
Araştırsana şuraları. Crafting table hatırlıyorum ben burada. Yana bakayım bir de. Ya gördüm sanki bir yerden aklıma geliyor mu?
Çık buradan Ender, buradan çık.
Crafting vardı burada abi.
Sen ortaya git, orta bomboş ya. Çık buradan.
Tamam abi ortaya gideyim tamam.
Çık buradan.
Tamam Sayıl neredesin? İyi misin, orada mısın?
Ben buradayım ben uzaya hiç çıkmadım buradayım.
Ender dümdüz yürü.
Dur ölüyorum. Ha tamam doğru mu gidiyorum?
Evet dümdüz yürü, dümdüz.
Abi inşallah ölmem.
Dümdüz.
Zaten hep ben sona tutuyorum. Malca bir şekilde gittin abi ya. Sen ölmesen şimdi eli kazanmıştık biliyor musun? Şu an iyi mi gidiyorum?
Bekle. Yine bak kaybettim. Sen ta nerelere gitmişsin Ahmet Aga. Ha tamam buldum gel. Oradan sağa dön biraz. Sağ yap.
Ha kapı varmış tamam. Sol sağ.
Sağ yap, dümdüz yürü.
Bu ne? Bok bok item ya. Ama 4-5 tane adam aldım.
Ender çok yakınsın. Ender öyle bir yakınsın ki aklın çıkar. Olduğun yerde dur.
Ortaya mı?
Olduğun yerde dur. Bekle, ışınlanacağım sana. Şey o ikili var ya tuzakta kaldı ha.
Tam diamond aldıktan sonra beni onlara götüreceksin hadi. Çabuk çabuk.
Tamam bekle.
Kanka hadi.
Anasını satayım ya. Tıklıyorum tıklıyorum çıkmıyor.
Hadi.
Hah tamamdır. Şimdi ne yap biliyor musun? Dümdüz yürü hacı.
Hacı. Var gücümle gidiyorum da ben az önce de buradan geçmiştim hatırladığım kadarıyla.
Bekle dur bakayım ilerisinin ileride ne var? Dünyanın sonu yoksa
Ha gene aynı yer abi.
tam geriye git abi, geriye tam tersi.
Hay amık ya. Abi 2 saattir koşturuyor beni gece gece ya. Şu an beni alacak adam var mı benim gücümde bir şey? Full demir set var mı şu an?
Hayır.
Hayır gelip izlesen sen de destek olursun anasını. Şu an doğru mu gidiyorum?
Oradan sağ yap.
Şimdi
Dümdüz yürü kanka.
2 saattir beni nerelere de getirdin.
Anasını satayım sen çok uzaklaşmışsın ya.
Hani neredeyim? Aa, adamlar burada.
Gördün değil mi? Tuzakta kalmışlar.
Aldım birini. <laughs> Öbürü de orada mı?
Sen hangilerini aldın ya?
Öbürü de orada mı diyorum?
Oğlum bir dakika seni bulabilsem ben...
Adamı tuzaktayken öldürdüm. Sağ ol kanka, adama götürmüşsün beni. O değil de crafting'e ihtiyacım var çok acil.
Hadi şimdi sola dön, sola dön, sola dön hacı. Abi dümdüz yürü.
Sola döndüm abi. Sola döndüm. Allah rızası için beni ortaya götür. Allah rızası.
Birazcık sağ, birazcık sağ, birazcık sağ. Ha, dümdüz, dümdüz. Kaptır abi, kaptır. Durma.
Abi ben bu yoldan geçtim zaten hep.
Dümdüz yürüsen şey ortaya gideceksin.
Sen beni çıldırtacak mısın?
Dua et gideyim abi. Gerçekten gına geldi. Bir dakika mikrofonu düzelteyim. Heh, tamam. Adamı da aldım yalnız, o bir tane tuzakta vardı.
İşte abi yürü zaten chestleri göreceksin. 15 metre falan var. Hah bak geldin abi.
Oh yes. Ortadayım bebeğim. Bu oyun bende mi acaba? Alır mıyım?
Evet.
Chestler şu an full biliyor musunuz? İtemlere bak.
Bir şey söyleyeceğim. Diamond fazla çıkarsa zırh falan yaparsın. O kadar çıkmaz da yani.
Golden Apple'larım.
O kadar çıkmaz. Dur kanka bir telefona bakayım ben. Mesaj atmışlar. O iPhone'a da biraz
Bug oldu. Bir tane daha diamond'ım olmadı. Şu an ben saklanıyorum.
olmadı. Hadi yap. Biliyorsun değil mi?
İtemleri yakacağım.
Bütün chestler şey oldu. Abi iki tane tuzakta adam var.
Onlara beni götürür müsün kardeşim?
Kardeş biraz zor. Ama deneyeceğim.
Tamam kanka denesen boşver. Zaman oyalanırız.
Şehir gibi bir yerdeler. Bak Ender şehir gibi bir yerdeler. Bulabilirsen çok güzel olacak.
Beni oraya doğru götürsene biraz. Dene. Uç böyle. Uç. Çok uç böyle.
Ender eski yere gelebilir misin? Tam camların oraya.
Dur,
Eski yoldan. Seni götürmüştüm ya cam. Eski yol.
bir dakika dur. Şey de yapıyorum, çakmak taşı. Ay çakmak yaptım. Ha tamam, doğru gidiyor muyum şu anda ben?
Bekle senin yanına bir geleyim ben de. Tamam zaten. Bekle. Evet.
Ha şehire geldim abi.
Bekle bakayım buralar mı? Evet kanka. Doğru yere geldim.
Evet.
Aynen yukarı çık. Gördüğün binadan yukarı çık çabuk hacı.
10 dakika kaldı.
Hayvan hayvan gibi bir tane bina var, oradan yukarı çık. İçerideki adamları yakarsın zaten.
Yakarım değil mi? Vurabilir miyim?
Yakarsın.
Ok da atarım.
Oğlum ok atarsın adamlar çıkamaz ki zaten.
44 tane okum var zaten.
İyi olmuş kanka.
Şu anda ben oraya nasıl gidemem? Giderim.
Daha bir kat daha yukarı çıkacaksın. İsimleri gördün mü? Yukarı bak.
Aa gördüm. Da yukarı çıkmak için yol yok.
Gel gel. Burada chest var bak. Şurada.
Abi chest umurumda değil şu anda diyorum. Do buradan mı atlayayım?
Vallahi ben bilmem. Dur bakayım şuradan çıkabiliyor musun? Çıkamıyorsun.
Diyor beni alamazsın diyor. You can't come get me.
Yaz ki Diamond Kılıç. Diamond Sword. Ne?
Neredeler bunlar?
Abi o binanın en tepesindeler diyorum. Sen diyorsun nerede? Dur binadan Ne diyor? My friend is calling. Mal mal şeyler söylüyorsun. Ne yazdın?
Anlamadım mı?
Oğlum benim İngilizcem 3 yok 4 de anlamadım. Ender sakın düşme Ender. Düşersen yandın.
Atlayayım mı? Alır mıyım?
Altta atlasan alırsın. Bir tanesi bir yerde bak. Bir tanesi hemen altında, bir tanesi de en köşede. Ananı satayım geldiler Ender. Yakma, yakma.
Uuu. Ha ne oldu? Ne oldu? Ha what happened bebeğim? Nasıl soktum ama?
Ender. 50 saniye var.
Oğlum helal de helal.
Helal.
Helal de helal helal.
Helal.
Helal de abi. Hak ediyorum yani bunu, hak ediyorum. Adamlar nasıl değil mi bari? Rakiplerim nasıl?
Lan yürü git. Bir tanesi tek başına. Elinde taş kılıç var. İtemleri bebe bebe.
Ya abi nasıl aldım ama ya? Oh.
Abi alırsın.
Ama çok kötü göt ettim onları. Nasıl dalga geçtiler bak şunlara oku. Diyor ki Türkçe'ye çevireyim.
Ya, geldi adam yanına geldik Ender. Harbi adam yanına geldi ya bebe. Taş kılıçlı bebe. Çıktı yukarıya geliyor. Geliyor. Seni görünce kaçar. Kenara saklan. Help me falan yaz inanır. Adı Sotopia mi ne öyle bir bok. Ama gitmiş başlıyor zaten.
Ya bir tam el bende sayılır neredeyse.
Ne neredeyse sende zaten.
Adam deri zırh ya. Selam. La bu tipi hatırlıyorum. Bu tipin aynısı sayılı oynarken bir tane adam daha vardı. Ha dalıyorum. Gel abi gel, nereye nereye nereye? Crafting'e mi gidiyorum? Babaya gidersin.
Oha ölmedi lan. Ender öleceğim.
Ben mi öleceğim?
Oo.
Kazandım. Woohoo!
Helal olsun.
Hoppa Gangnam Style. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Vallahi kazandım. Tek başıma hem de. Dur la, Diamond bot filan yapardık. Neyse, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve videoyu desteklemeyi unutmayın. Ve videoya like atın. Neyse bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.